Ladies and gentlemen, Boys and Girls, Oyun Kronik bugün yirmi tane co-op oyun önerisinde bulunacağım dostlar. Siz arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz, takılıp coşabileceğiniz yirmi tane oyunumuz var bugün. Haydi bakalım listemize geçelim. Listemizin ilk sırasında thirty Days on Ship var dostlar. Bir gemi enkazında hayatta kalmaya çalıştığım bu oyunda sınırlı kaynakları toplayarak, onarımlar yaparak ve yiyecek su ihtiyacını dengeleyerek otuz günü atlatmanız gerekiyor. Co-op desteği sayesinde arkadaşlarınla birlikte görev paylaşımı yapıp hayatta kalma ihtimalini artırabiliyorsunuz. Oyunda resmi Türkçe arayüzü ve alt yazı desteği mevcut. İkinci sıramızda Railborn var dostlar. Demiryolu yönetim ve inşa oyunu, hat kurma, tren işletme ve ekonomik denge kurma odaklı strateji ve planlama sevenlere hitap ediyor bu oyunumuz. Listemizin üçüncü sırasında Streets of Rage dört var dostlar. Klasik arcade beat 'em up türünün modernleştirilmiş versiyonu, yan kaydırmalı dövüş, co-op desteği ve çizgi film tarzı görseller sunuyor. Listemizin dördüncü sırasında Drive Beyond Horizon var dostlar. Açık dünyada sürüş ve keyif odaklı, farklı manzaralarda yolculuk yapma deneyimine odaklanıyor bu oyunumuz. Listemizin beşinci sırasında PlateUp var dostlar. Yemek pişirme ve restoran işletme simülasyonu, co-op odaklı, hem mutfakta hızlı aksiyon ve hem de işletme yönetimi birleşiyor. altıncı sıramızdaki oyunumuz Abiotic Factor, bilim insanlarının laboratuvarda hayatta kalmaya çalıştığı coop survival oyunu. Yaratıklar, anormallikler ve karmaşık crafting sistemi öne çıkıyor bu oyunumuzda. Sıradaki oyunumuz dostlar A Way Out. İki kişiyle oynanan hikaye odaklı macera, iki mahkumun hapisten kaçtığı ve sonrasında yaşadıkları dramatik yolculuk işleniyor. Sıradaki oyunumuz Outlast Trials, bizim de ekipçe çokça oynadığımız ve videosunu çektiğimiz muazzam bir korku oyunu bence. Korku ve co-op birleşimi, oyuncular deneysel bir tesiste işkence deneylerinden sağ çıkmaya çalışıyor. Gizlilik ve psikolojik gerilim odaklı. Sıradaki oyunumuz dostlar Dying Light bir iki. Bunu beraber aldım çünkü Dying Light birde de ikide de co-op var. İkisi de gayet güzel oyunlar. Birin D L C'si de var. Bu serimizde açık dünya zombi hayatta kalma serisi. Parkur mekaniği gündüz ve gece farkıyla öne çıkıyor. İkinci oyun daha geniş bir şehir ve karar odaklı hikaye sunuyor. Sıradaki oyunumuz dostlar Ömer Man'ın da favori oyunu olan Zorla listeye eklediği Project Zomboid oyunumuz var. İzometrik hayatta kalma zombilikli bir oyun. Açlık, susuzluk, hastalık ve zombilerle mücadele gerçekçi sistemlerle işleniyor bu oyunumuzda. Hardcore survival sevenlere hitap ediyor. Sıradaki oyunumuz dostlar Raft. Okyanus ortasında küçük bir sal üzerinde hayatta kalma oyunu. Malzeme topluyorsun, salı geliştiriyorsun ve adaları keşfetme üzerine kurulu bir oyun. Sıradaki oyunumuz olsa Sengoku Dynasty. Japonya'nın feodal döneminde geçen rol yapma ve şehir kurma birleşimi, hem bireysel hem hayatta kalma hem de köy yönetimi bulunuyor. Sıradaki oyunumuz arkadaşlar Crusader Kings üç. Bizim arkadaşlarla saatlerimizi gömdüğümüz, hanedanlıklar kurduğumuz, hanedanlıklar çökerttiğimiz muazzam bir oyun. Orta çağda hanedan yönetimi, diplomasi, entrika, savaş, soy devamlılığı üzerine derin bir strateji sunuyor bu oyunumuz. Bu oyunumuz daha çok ülke yönetimi olarak değil, hanedan yönetimi olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum dostlar. Evet dostlar, sıradaki oyunumuz Baldur's Gate üç. D and D kurallarıyla yapılmış bir R P G. Hikaye derinliği, seçimlerin etkisi ve sıra tabanlı taktiksel savaşlar öne çıkıyor. Sıradaki oyunumuz dostlar Diablo dört. Karanlık atmosferli A R P G, açık dünya yapısı, loot odaklı ilerleyiş ve hızlı tempolu hack and slash savaş sistemi sunuyor. Sıradaki oyunumuz dostlar Helldivers iki. Bu oyunumuzda oyuncular galaksi çapında görevlerde düşman dalgalarıyla savaşıyor. Ekip koordinasyonu kritik öneme sahip. Sıradaki oyunumuz Grand Branch. Gerçekçiliğe odaklanan bir taktiksel F P S, operasyon planlama, yavaş tempolu ve stratejik çatışmalar öne çıkıyor. Evet dostlar, bu oyunumuz minnak bir yarış oyunu, basit görsellere rağmen sürüş fiziği derinliğiyle gerçekçi bir deneyim veriyor. Zort.
Evet dostlar, sıradaki oyunumuz dört. dört kişiye kadar birlikte oynanabilen bir aksiyon, macera, korku deneyim oyunu. Haritalarda ilerlerken yaratıklardan kaçıyorsunuz, eşyalar toplayıp mini oyunlara katılıyorsunuz ve haritadan kaçış yollarını buluyorsunuz dostlar. Ve son oyunumuz Wrap House Simulator dostlar. Kendi wrap dükkanınızı işletmenize imkan veren bir simülasyon oyunu. Et veya sebzeleri doğruyorsunuz, pişiriyorsunuz, wrapleri hazırlıyorsunuz, müşterilere servis ediyorsunuz ve bunları solo veya dört kişiye kadar co-op oynayabiliyorsunuz dostlar. Dükkanı dekore ediyorsunuz, yeni malzemeler ve ekipmanlar açıyorsunuz. Yoğun sipariş trafiğini yönetiyorsunuz dostlar. Bizden bugünlük bu kadardı arkadaşlarım benim. Bizim önerilerimiz bu kadar. Sizin de eğer yorumlarda co-op oyun önerileriniz varsa yorumlarda bekliyoruz. Fikriniz yoksa da aşağıda selam vermeyi de unutmayalım lütfen. Videoyu beğenelim, abone olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.